Merhaba arkadaşlar, Atomic Gamers'tan herkese merhaba, iyi günler. Ee, ben Furkan. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Minecraft bir sekiz bir Survival. Ben e, başladım aslında videoya, sonra bir aksaklık oldu, o yüzden kesmek zorunda kaldım. Çok pek bir şey kaçırmadınız. Şu ileriden bir yerden geldik. Biraz odun topladım. Yani tüm topladığım her şey bu. Ve böyle küçük bir şey yaptım. Sonra da hava kararıyor. O yüzden e, biraz taş toplamam lazım. Onun için tabii kazma yapmam lazım. Unuttum. <clears throat> Şunu söyleyeyim, bu seri e, kısa kısa videolardan oluşacak. E, part part atacağım. İnternet hızım çok yavaş. Yani pek bir sorun yaşamazsınız siz. Ben attığımda bir ilk video, ilk bölümlerde sorun olabilir. Onun haricinde sanmıyorum. Çünkü part bir izlersiniz mesela. İlk bittiği zaman part iki yüklenmiş olur. Şimdi biraz taş topluyoruz. Ee, bu YouTube kanalımız hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Daha çok yeni bir kanalız. Hani kanalda iki ay önce yüklenmiş bir video var ama hani nasıl desem, ee, o deneme şeyleriydi. Bilgisayarın bu halinden bile daha kötüydü. Hani internet hızımı, video çekebilme durumu. Yani kendimi sınadım. Şimdi biraz eşya yapalım. Ondan sonra e, ve zombi dayımız hemen ilk günden geldi yanımıza. Teşekkürler zombi kardeş. E, bir tane fırın yapıyorum. Bunlar tabi bilim, e, biliyor musunuz bilmiyorum. bir yedi ikide mi? bir sekizde mi bir özellik geldi. Zombilere vurdukça çoğalarak geliyorlar. Yani asla kurtulamıyorsunuz. Benim şu an hmm, biraz önce buranın bir koordinatlarını alayım. elli bir, altmış altı, üç yüz otuz yedi. Benim şimdi biraz yüne ihtiyacım var. Galiba orada evet kasmaya başladı. Evet, gördüğünüz gibi çaklar yüklenirken kasıyor ve en düşük ayarlarda oynuyorum oyunu. Merhaba domuzcuk. Burada, evet. Burada lav var.
Şimdi normalde buralarda koyun olması lazım. Yani ova gece diye mi yok? Evet, inekler ve creeper merhaba. Ve creeper'ı görünce aklıma geldi. Arkadaşlar ben e, mimarime güvenen bir insanım. O yüzden game şöyle yapacağız. Yani eşyalarının gitmesi pek önemli değil. Zaten keep inventory yaparsam hoş olmaz ama ki kapatıyorum. Galiba böyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu kod sayesinde e, Enderman'ler mesela blokları kıramayacak. Zombiler köy villager'ların kapılarını, bizim kapımızı kıramayacak. Ve tabii ki de creeper'lar patladığı zaman hasar verecekler ama evimizi darmadağın edemeyecekler. Bakalım bir kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi. Bakın olmuş. Ya ben inek istemiyorum ya. Koyun yok mu? Ya örümcek, ha, örümcek var. İki tane örümcek. Üç tane. Bunlardan bildiğiniz gibi yün çıkıyor. Ve ip çıkıyor. Onlardan da yün yapabiliyoruz. Şu an tam bir tane yün yapabileceğimiz kadar şeyimiz var ama ölüyorum. Bunları hemen yiyeyim. Allah'tan ortalıkta skeletonlar yok. Bildiğiniz gibi uzaktan ok atıp insanın canını sıkıyorlar ve hiç de az vurmuyorlar. Galiba benim bugün şansım yok. Hiçbir yerde şey göremedim. elli bir altmış altı. Hemen. Gerçi altmış altı önemli değil o yüksekliğimiz. Orada bir skeletonun yanından geçtik. O iki defa vurdu. Keskin nişancı. Devam ediyoruz. elli bir geldik. üç yüz otuz yedi. Bu şekilde devam edeceğiz. Ve skeleton hala kovalıyor bizi arkamdan. Ve koyunlar. Evet. Üç. Bunu da kesersem onu kesmemize gerek yok. O doğada yaşamına devam etsin. Çünkü bizim dört tane ipimiz var. Bunlardan da bir yün yaptığımız zaman yatak yapacak kadar yünümüz var. Böyle devam ettiğim zaman evime ulaşacağımı düşünüyorum. İnşallah yanılmıyorum galiba. Bu düzlükte ileride olması lazım. Evet. Evi, <laughs> evimiz dediğimizde küçük baraka yatağımızı yapalım.
Bu şeye çok gıcık oluyorum. Bunu da böyle koyup uykumuza yazalım. Bir de burada görüyorsunuz. Şimdi bunları pişirelim. Karnımız acıkıyor sürekli. Bunları koyalım. Bir tane bundan. Şimdi biraz kum toplayacağım. Çünkü e, dediğim gibi mimariye ön-, önem veren bir insanım. Bu arada videomuz kaç dakika olmuş? altı da yedi dakika olmuş arkadaşlar. E, part bir burada bitiyor. Güle güle arkadaşlar. Sonra görüşürüz. İyi günler, iyi